Sevgili Adanalılar, sevgili Mardinler merhaba. Bugün üç Nisan iki bin yirmi dört kanser haftası içindeyiz ve kanser günümüzün en çetrefilli hastalıklarından biri. Korku, umutsuzluk, çaresizlik duygularını çağrıştıran en önemli sağlık sorunlarından biri. Ve biz biliyoruz ki kanser sadece fiziksel hasara yol açmaz, ruhsal ve psikososyal sıkıntılara da yol açar. Bugün ruh sağlığınıza iyi gelir, stresini azaltır diye içtiğiniz sigara yarın öbür gün sizin vücudunuzda vereceği zararla hayatınızı allak bullak edecek bir hastalığa, kansere neden olabilir. Sizleri sağlıklı hayat merkezlerimizde kanser taramalarınıza ve sigara bırakma polikliniklerimize davet ediyoruz. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.